Dur bekle az bekle. Hazır mı abi? Tamam patlat o zaman. Bas abi.
Bir tane taş yukarıya at.
İyi iyi. İyi. Tamam Ramazan abi.
Fazla gelmedi. Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi hala devam ediyor çekmeye.
Niye acaba?
Hı. Evet Gürol abi beri bakabilirsin.
Bir hareket halinde bir yerler
Bir patlatmanın sonuna daha geldik ya.
Hacı abi de Ali Hacı abi hiç bizim sahnemizde olmadı. Hacı abi sen de gel.
Abi ben kazanamam.
Ya bu Trabzon'un sonu ne olacak bu Trabzon?
Abi şampiyon oluruz ya. Bak kurtar.
Ya bırak şey.
Evet abi.
Barış tamam.
Aman onu yap. <laughs>
Rezil etti de. Hadi bakalım.
Onu yapmayacaktın abi ya.
<laughs> Nasıl geçiyor?